Herkesin bildiği ama aslında pek az kişinin detaylarına hakim olduğu, tarihimizin en acı olaylarından birine gidiyoruz bugün. Yedikule zindanlarında yankılanan o çığlığın ardındaki sır perdesini aralıyoruz. Evet, Padişah Genç Osman'ın hazin sonunu konuşacağız. Nasıl oldu da henüz on yedi yaşındaki bir padişah, kendi kulları tarafından böylesine vahşice katledildi? Bu sorunun cevabı, sadece bir isyanın değil, aynı zamanda köklü bir sistemin çöküşünün de habercisiydi. Osmanlı tarihinde ilk kez bir padişah, kendi tebaası tarafından öldürülüyordu. Bu olay o kadar büyük bir travma yarattı ki, etkileri yüzlerce yıl devam etti. Peki, Genç Osman'ı bu sona götüren neydi? Neden bu kadar genç, bu kadar idealist bir hükümdar, böylesine bir nefretin hedefi oldu? Gelin, hikayeye en başından başlayalım. Sultan ikinci. Osman, babası birinci. Ahmet'in vefatından sonra amcası birinci. Mustafa'nın kısa süren saltanatının ardından, henüz on dört yaşındayken tahta çıktı. Çok zeki, enerjik ve iyi eğitimli bir gençti. At binmeyi, kılıç kullanmayı, ok atmayı çok seviyordu. Ama onu diğerlerinden ayıran en önemli özelliği, devlette gördüğü aksaklıkları düzeltme arzusuydu. Gözü kara bir reformisti. Tahta çıkar çıkmaz, devletin işleyişine müdahale etmeye başladı. Saraydaki lüks ve israf onu rahatsız ediyordu. Özellikle Yeniçeri Ocağı'ndaki disiplinsizlik ve bozulma, en büyük kaygısıydı. Yeniçeriler, artık sadece savaş meydanlarında değil, İstanbul sokaklarında bile birer güç odağı haline gelmişlerdi. Ticaretle uğraşıyor, evleniyor, devlet işlerine karışıyorlardı. Kısacası, o eski savaşçı ruhlarını kaybetmişlerdi. Genç Osman, bu durumu değiştirmek istiyordu. İlk büyük adımı, Lehistan seferine bizzat katılarak attı. Hotin Kalesi önünde aylarca süren mücadelede, Yeniçerilerin isteksizliği ve disiplinsizliği yüzünden kesin bir zafer kazanılamadı. Padişah, ordunun ne kadar bozulduğunu kendi gözleriyle görmüştü. İşte bu sefer, onun için bir dönüm noktası oldu. Seferden döner dönmez, kafasındaki büyük planı uygulamaya koymaya karar verdi. Planı şuydu: Anadolu, Suriye ve Mısır'dan tamamen Türklerden oluşan yeni ve sadık bir ordu kuracak, ardından da Yeniçeri Ocağı'nı tamamen ortadan kaldıracaktı. Bu, Osmanlı tarihinde eşi benzeri görülmemiş, devrim niteliğinde bir fikirdi. Ama aynı zamanda çok da tehlikeliydi. Padişah, bu planını gizli tutmaya çalıştı. Hacca gideceğini duyurdu. Amacı, hac bahanesiyle Anadolu'ya geçmek ve orada yeni ordusunu toplamaktı. Ancak bu plan, bir şekilde sızdırıldı. Padişahın hocası Ömer Efendi'nin ve Sadrazam Dilaver Paşa'nın bu planı bildiği ve Yeniçerilerin kulağına gittiği söylenir. Yeniçeriler, padişahın kendilerini ortadan kaldırmak istediğini öğrenince çılgına döndüler. Bu, onlar için bir ölüm kalım meselesiydi. Ve beklenen isyan patlak verdi. Binlerce Yeniçeri ve onlara katılan halk, padişah hacca gitmesin sloganlarıyla saraya yürüdü. Aslında bu, sadece bir bahaneydi. Asıl amaçları, padişahın reform planlarını durdurmak ve ona destek veren devlet adamlarını ortadan kaldırmaktı.
İsyancılar, Sultanahmet Meydanı'nda toplandılar. Sarayın kapılarına dayandılar. Padişah'tan, Sadrazam Dilaver Paşa ve hocası Ömer Efendi gibi bazı devlet adamlarının kendilerine teslim edilmesini istediler. Genç Osman, önce direnmeye çalıştı. Devlet adamlarını korumak istedi. Ancak isyancıların öfkesi dinmiyordu. Sarayın içine kadar girdiler. Padişah, çaresiz kalmıştı. İsyancıların baskısıyla, amcası Sultan Mustafa'yı yeniden tahta çıkarmak zorunda kaldılar. Artık Genç Osman, bir padişah değil, bir mahkumdu. İşte o andan itibaren, tarihin en acı sahneleri yaşanmaya başladı. İsyancılar, devrik padişahı önce Orta Cami'ye götürdüler. Burada ona hakaretler ettiler, aşağıladılar. Düşünün, birkaç saat öncesine kadar cihanın hükümdarı olan bir genç, şimdi en adi suçlular gibi muamele görüyordu. Onu yırtık pırtık elbiseler içinde, bir beygire bindirerek sokaklarda dolaştırdılar. Halkın hakaretlerine, küfürlerine maruz bıraktılar. Bu, sadece bir kişiye değil, padişahlık makamının kendisine yapılmış en büyük saygısızlıktı. Bu korkunç yolculuğun son durağı, Yedikule zindanları oldu. Yeni sadrazam olan Davut Paşa, Genç Osman'ın en büyük düşmanlarından biriydi. Padişahın hayatta kalmasının kendisi için bir tehdit olduğunu biliyordu. Savaş meydanlarında kılıç sallaması gereken elleriyle, kendi canını korumak için zindanın karanlığında mücadele ediyordu. Ama cellatlar acımasızdı. Arkasından atılan bir kementle boğulmaya çalışıldı. Direnmeye devam edince, içlerinden biri baltayla başına vurdu. Yere yığılan genç padişah, orada, Yedikule'nin soğuk taşları üzerinde kementle boğularak şehit edildi. Tarih, yirmi Mayıs bin altı yüz yirmi iki'yi gösteriyordu.
Bu durum, devletin çöküşünü hızlandıran en önemli faktörlerden biri oldu. Peki, Genç Osman'ın suçu neydi? Tek suçu, devletini ve milletini düşünmek, bozulmuş bir sistemi düzeltmeye çalışmaktı. Belki tecrübesizdi, belki aceleciydi. Ama niyeti halisti. Onun trajik sonu, reform yapmaya çalışan yöneticilerin ne kadar büyük riskler aldığını ve köklü yapıları değiştirmenin ne kadar zor olduğunu gösteren acı bir derstir. Bugün Yedikule zindanlarını ziyaret edenler, o daracık ve karanlık koridorlarda yürürken, belki de dört yüz yıl önce burada can veren genç bir padişahın çaresizliğini ve acısını hissederler. Onun çığlığı, sadece bir ölüm anının değil, aynı zamanda bir imparatorluğun çatırdamaya başladığının da sesiydi. Tarih, bazen böyle acı derslerle doludur. Genç Osman'ın hikayesi de bize, iyi niyetin her zaman zafere ulaşmadığını, cesaretin bazen en acı şekilde cezalandırılabileceğini hatırlatır. Bu hazin hikayeyi dinlediğiniz için teşekkürler. Tarihin karanlık koridorlarında yaptığımız bu yolculuk size de bir şeyler düşündürdüyse, ne mutlu bize. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda, tarihin başka gizemli sayfalarını aralamak üzere, hoşça kalın.